Merhaba arkadaşlar. Aracımız 7 vitesli, 6 ileri 1 geri. Debriyaj, fren ve gaz olmak üzere 3 tane pedalımız bulunmakta. Aracımızda 3 tane fren var. 1 ayak freni, 2 el freni, üçüncüsü de motor freni. Göstergelere baktığımızda motor devir saati, kilometre saati, yakıt göstergesi, hararet göstergesi. Bu bölge multimedya setimiz. Dörtlümüz, klima kontrol ünitesi. Buradan sıcaklık soğukluk ayarını yapıyorsunuz. Buradan fanını ayarlıyorsunuz. Bu da nereye yönlendireceğinizi gösteriyor. Ayaklara, tamamen ayaklar, ön cam ayaklar, sadece ön cam şeklinde. Resimden de anlaşılıyor. Şu düğme yanık kalıyorsa klimanız çalışıyordur. Bu düğme yanmıyorsa sadece kalorifer çalışıyordur. Havalandırma. O yüzden klima açmak istiyorsanız bu düğmenin yanık olması lazım. Dörtlü tuşumuzu söyledim mi hatırlamıyorum. Dörtlü tuşumuz direksiyonun sol tarafındaki kolumuzda sol sinyal, sağ sinyal, hemen iç kısmında farlarınızı yakıyorsunuz. Şu an içeride yeşil ışık gördünüz. Şu an söndürdüm. Bir defa ileriye doğru iterseniz uzun farlarınız yanar. Kendinize doğru çektiğinizde uzun farlar söner. Selektör yapmak istiyorsanız sadece kendinize doğru çekip bırakmanız yeterli olacaktır. Sağ taraftaki kolda sileceklerimizi çalıştırmakta. Eğer kendinize doğru çekerseniz ön cama su püskürtürsünüz. Bir defa yukarıya iteklerseniz silecekler fasılalı olarak ara ara çalışır. Bir diğerinde yavaş bir şekilde sürekli, bir daha iteklerseniz daha hızlı bir şekilde çalışacaktır. Hemen yanındaki düğmede ise arka sileceklerinizi çalıştırmakta. Birinci kademe ve ikinci kademe hız ayarı var. Ayna